Şey dedi. Dedim ki bak sırrı. Gidiyorsun filmi çekmeye. Bundan sonra benimle işin gücün yok. Bir daha beni arama. Benim elimde adım Hıdır. Elimden gelen budur. Bir daha beni arama. Tamam oğlum aramayacağım. <laughs> Gitti. Bunlar filme başladılar. Bir baktım. Işte bir 10 gün sonra falan. Kardeşim merhaba. <laughs> Merhaba Sırrı. Şimdi nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Allah'ım ya. Sırrı Şimdi ya. birazdan küfür edeceksin. bunu da biliyorum. <laughs> Fakat bu bin başını oynayan oğlan var ya geldi. Adını söyleyemiyor oğlum. <laughs> Çabuk gelmen lazım. Hele kalk da gel. Kurban olayım. <laughs> Tarzan zor durumda. <laughs> yemin ederim böyle ya dedim ki ya sırra git ya benden uzak dur gelmeyeceğim işim var gücüm kurban olayım hele kahta gel dedi seni gittik, gittik. tabii tabii gittik evet. gittik filmi çekeceğiz şimdi gitti önce benim koluma girdi gezdiriyor beni oralarda falan diyorum oğlum beni niye gezdiriyorsun sen burada ya hmm. Allah Allah akşam işimiz yok bizim <laughs> var beni bu <laughs> sıcakta niye gezdin hele bak seti biraz gör <laughs> biraz seti gez Neyse sor ortaya çıktı. Bu olayı şöyle anlatıyor. Filmin dokusu için en gerekli yer Mersin yeri bulduk. Filme başladık fakat halk solcu bir film çekiyorlar diye huylanmaya başladı. <gülüyor> <gülüyor> Ulan ne yapacağız ne yapacağız aklıma bir fikir geldi. Oktay'ı kandırdım. <laughs> Koluna girdim. Bütün meydanı gezdirdim. <laughs> Dediler reis, reis burada bu filmi çekiyorsa bir şey olmaz. Biz de filmi rahat rahat <laughs> çektik. Yemin ederim.